Bu harcamayı hangi fatura karşılıyor? Yeni villa, son model araba, Maldivler tatili, Gucci kıyafetler, Chanel çantalar. Peki soralım, bu harcamayı hangi fatura karşılıyor? Çünkü sistem artık öyle bir noktaya geldi ki beyan edilen gelirle yaşanan hayat arasında dev bir uçurum var. Devlet bu uçurumu kapatmak için artık sadece ne kadar kazandın diye sormuyor. Ayda 50 bin lira kazanıyorum diyen biri 500 bin liralık bir yaşam sürüyorsa sistem otomatik olarak şüpheyi işaretliyor. Lüks restoran fişleri, otel konaklamaları, giyim harcamaları, araba kiralama verileri, yurt dışı seyahatleri hepsi tek tek dijital olarak inceleniyor. Ve en önemlisi artık her harcama bir gelir sorgusu anlamına geliyor. Devletin gözünde artık her marka çanta bir ipucu. Her lüks tatil bir vergi sorusu. Çünkü sistem net. Ya kazandığını açıklarsın ya da harcadığın sana karşı delil olur.